Selamlar, ben Serhat. Bugün yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün evrimli domuz çekilişini oynayacağız. Yaklaşık 3 maç gireceğiz bugün. Ama öncelikle şuradaki kutuları açayım hemen. O hadi. Yani ne bekliyordum ki zaten. Hadi o zaman hızlıca ilk maçımıza geçelim. Bu arada sesimin böyle olduğu için kusura bakmayın. Bir şey yapamıyorum, saat gecenin 4'ü çünkü. Yani sorun etmezseniz çok sevinirim. Yine gelen evrim domuzucu denemek için alıyorum. Yani biliyorsunuz sınav haftasını atlattık yine. O yüzden de yani sınav haftası boyunca video gelemediği için özür dilemek isterim. Ya bayağı 2 hafta falan olduğu için video atmayalı da artık bir zorunlulukmuş gibi hissettim. Yani zaten o kadar izleyen kişi yok da. İzleyenler de eğlensin en azından. Bu arada bir şey diyeceğim, ben kuleyi aldım. Yani şu kuleyi vermezsem kazançlıyım. Vermeyin kuleyi. Hayır ya. O kuleyi de alıyor. Şuraya bir de iskelet bırakayım da. Hiç yürüyemez. Şimdi benim bir şey yapmam lazım. Binici ve domuzcukları aynı anda basmam lazım. Eğer basarsam mükemmel olur. Yani o ana kadar iksirimi biriktirmem lazım. 9 iksirim dolduğu anda basacağım. Bastım. Buraya bir alev gelebilir. Alev gelmedi, ilginç. Okları sallayıp şu arkadaki kızları öldürelim. Güzel, binicimiz güzel vurdu yine kuleye. Şuradan bir silahşör basayım hemen. O serseri olanı kessin. Ayrıca bir korumalar basacağım. Silahşör korumak babında. Oo.
Yani abi ne yapayım, elimde atak kartından başka bir şey yoktu ki ya. İlk maçı kaybettik kötü bir şekilde. Ne yapayım yani. Birazcık da gecenin vermiş olduğu yorgunluk var. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Tabii ki. Ve yine tabii ki. Ya ben burada adama şey verdiğim, duvar kırıcı verdiğim için büyülü okçu almak istiyorum. Biliyorsunuz büyülü okçu antiliyor. Harcı oduncu alacağım. Her ne kadar şifacıyı karşıya vermek istemesem de oduncu daha çok işime yarayacak. Önceki maç şunu üzülüyorum ya, ben domuzcuk evrimini döndüremedim. Tek köprüden oduncuyla geçeceğim. Bakalım reaksiyonları nasılmış arkadaşın. Güzel. Şuradan büyülü okçu çok güzel bir büyülü okçu bu arada. Ya, bok gibi bir büyülü okçuymuş bu arada. Hemen şöyle bir şey yapacağım. Bunlarla barbar basacağım. Adam bize anti. Her yönüyle hem de. Abi bir gıdım daha hasar vurmuş olsaydım onlar rahat bırakıyordu. Serseri. Ya nereye gidiyorsun? Allah'ın cezası ya. Yani adam bir miktar da olsa anti bizim. Şuradan zehiri vereceğim. Ben şöyle öfkeyle direkt. Abi. Bir şanssızlık var üstünde. Şimdi iksirimin dolmasını bekleyeceğim. 2x'e giriyorum. Golemim var elimde. Arkadan çıkmayı düşünüyorum. Yani terörist geldi rakipten. Yani şöyle hızlıca patlatalım onu.
Ne hocam, ben arkadan golemi bastım. Her an köprüden bir şey gelebilir. Yani köprüden gelir diye düşünmüştüm. Alo, ne oluyor internet? Yapma. Ne oluyor abi, hayırdır? Tamam, oraya vursun. Aa, elim çarptı, hayır. Çok boktan bir zehirdi. Salalım zehri. İyi oyundu diyeceğim, eğer büyük bir şey yoksa kazandık. Güzel maçtı. Güzel maçtı. Yani rakibimiz iyi oynadı. Biz daha iyi oynadık. O yüzden rahat bir şekilde bir win aldık. Neyse, bunları videonun sonunda açarız. Evet, şimdi ben kasırgayı almak istiyorum. Çünkü Goblin laneti biliyorsunuz geçenlerde bir nerf yedi. Zarganaları alacağım. Valkyrie alacağım. Burada tabii ki roket alacağım. Dondurma oyundaki en işlevsiz kartlardan biri çünkü. Bol şans diyelim. 3 silahşör vermiş herif bize ya. Abi arkadan 3 silahşör basacağım. Yani hem 3 silahşör hem kraliyet çok pahalı vermiş desteği herif bize. Güzel, en azından tutamadı. Ben şöyle bir kraliyet devi basmak istiyorum. Bir şey atmayacağım şimdi, iksirimi bekleteceğim. Çünkü adamların her türlü garantiyiz. Ayrıca elimde 3 silahşör gibi bir ağır kart var. Burada. O yüzden iksirimi iyi planlamam gerekiyor. Arkadan zarganaları bölelim. X'ye geldi. Valkür'le hemen tutalım X'yi. Acı kulesine büyülü okçu yediririm. Hayır ya.
Abi çok büyük hata. Verdik kuleyi. 2x'e girdiğim için şöyle yapacağım. Hemen kraliyet diye bir döndürme çabası. Çok iyi oldu adamın bunları atması. Dönüşmesin. Ya geldi geri döndü bir de ya. Ya şu fişek artık böyle mi? O kuleyi yediremedim değil mi? Tamamen benim salaklığım. Maçı kaybettim bu yüzden. Mesela şu anda kaybettim. Ne oluyor lan?
Neyse yani uzun bir süre konuşmadım. Özür dilerim, biraz dalmışım gitmişim. Maça odaklanmıştım. Biraz zor bir maçtı. Rakibimiz yendi bizi. Tamam o zaman sonra şunları açalım ve videoyu bitirelim. Tekrardan söylüyorum, birazcık enerjisiz olduğum için lütfen kusuruma bakmayın. Yani gecenin 4'ünde çekiyorum bu videoyu. Ve sınav haftasından çıktığım için özellikle yazılılarımız birazcık zordu. O yüzden biraz anlayış gösterirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.